Bilal Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun, teşekkürler. Bugün Kuaför Bilal'deyiz. Biz sizleri tanıyoruz. Bir de tanımayan e, misafirlerimiz için kendinizi bir tanıtabilir misiniz? Firmanızı tanıtın. Sizi dinleyelim.
Tabii. İlk önce merhaba herkese. Kuaför Bilal, Bilal Yumuk. Ee, aşağı yukarı yirmi yirmi beş senedir e, işletme sahibiyim. Uzun yıllardır bu mesleği yapıyorum. Bu mesleğe gönül vermiş, e, enerjisini tamamıyla bu mesleğe adamış bir insanım. Ee, uluslararası tecrübelere sahibim. Yurt içi ve yurt dışı çok fazla eğitimlere gidiyoruz. Oralarda bir takım eğitimler alıyoruz. Kendi düzenlediğimiz defilelerimiz var. Ee, kendi profesyonel e, ekibimiz var. E, kadınlara e, adamış kendini bir insanım.
Evet, normalde Adanalısınız.
Evet, Adanalıyım.
Ama artık Eskişehirli oldunuz sanırım.
Evet, evet. Çok uzun zaman oldu Eskişehir'e geleli. O yüzden artık Eskişehirliyim diyebilirim. Ama Adana'da bu başladık tabii bu mesleğe. Ortalama yirmi beş senedir e, bu mesleğin içerisindeyim. Bu mesleği icra ediyorum. Çıraklık döneminden beri. Alaylıyız yani biz açıkçası.
Evet. Birçok fuar, etkinlik, sosyal projelere katılıyorsunuz. Ee, biraz bunlardan bahsedelim.
Eğitimlerden.
Evet, eğitimlerden.
Ha. Evet, e, modayı kovalıyoruz. Yani en iyisini bulup getirip kendi müşterilerimize bunu sunmaya çalışıyoruz. Eskişehir'de düzenlenen Evleniyoruz fuarında iki defa e, saç şov, gelin saçı şovu yaptık sahnede. Onun haricinde uluslararası derecede tecrübelerimiz var. Yurt dışı eğitimler alıyoruz. Bunların arasında İspanya, Almanya, Fransa, Hollanda var. E, İspanya'da Dünya Kuaförler Zirvesi'ne katıldık. Bu bizim için çok özel bir organizasyondu. L'Oreal'in düzenlediği bir organizasyondu. Eskişehir'den sadece bizi davet ettiler, biz gittik. Türkiye'den on bir kişiydik. Orada bir nevi Türkiye'yi temsil ettik. Çok hoş bir ortam vardı. Ve bunlar gibi organizasyonlarda bir takım eğitimlerde bulunuyoruz. Ee, ben ve ekibim bulunuyor tabii ki. Ekibim de bir takım eğitimler alıyor. Bunları bulduktan sonra bunları biz müşterilerimize sunuyoruz. Onların yararlanmasını sağlıyoruz. Onları diğer insanlardan daha önce buluşturmaya çalışıyoruz bu yeniliklerle. Bunun çabası içerisindeyiz.
Evet, peki bu yirmi beş yıllık bir serüven var.
Evet.
Ee, ilk zamanlarla şu anki zaman arasında bir fark olmuştur. Sizin yetişme süreniz, şu anki personelin yetişme süresi, teknolojik gelişimler. Bu aradaki fark önceler ve sonralar gibi.
Tabii ki. Yani, e, bizler çıraklık döneminde bu kadar çok olanağa sahip değildik. Şimdi dijital ortam, teknoloji, e, insanları biraz daha çabuk bazı şeylerle buluşturuyor. E, yeni, e, arkadaşlarımız, yeni başlayan, bu mesleği icra etmeye başlayan arkadaşlarımız bunlarla çok daha çabuk buluştuğu için gelişim aşamasında da çok hızlı gelişiyor. Yani şimdikiler bizlere göre çok daha şanslı. Ama tabii bunun haricinde İnsanların onu almaya açık olması lazım. Yani kapatmaması lazım. O eğitimleri, bir takım yenilikleri kendi bünyesine, kendisinin içine alması lazım. Yani bunu istemesi lazım.
Evet. Peki siz kendi kadronuzu nasıl kurdunuz? Bu personel seçiminde bir kıstas oluyor mu?
Tabii ki. İlk önce e, hep e, icra etmesi önemli. Profesyonel olmaları önemli. E, arkadaşlarımızı kendi bünyemize aldıktan sonra bir takım eksiklerimizi de bizim verdiğimiz eğitimlerle tamamlıyoruz. E, onlarla beraber tam donanımlı hale geldikten sonra da müşterilerle artık yavaş yavaş buluşturmaya başlıyoruz. Yani kapıdan girip de e, hemen bünyemizde e, müşteriyle buluşturamıyoruz maalesef.
Uzun bir süreç var o zaman.
Uzun bir süreç, aynen.
Evet. Peki e, yoğun bir tempo. Biz e, bir gelinlere yönelik evlilik platformuyuz. E, siz bir gelin saçı hakkında modayı nasıl takip ediyorsunuz?
Hı hı.
Bunun bir belli bir yeri mi var? Yurt dışı mı, yurt içi mi? Bu planlama, bu modayı takip etme nasıl bir süreç?
Burada e, az önce de bahsettiğim gibi dijital ortam çok önemli. İnsanlar bizden ne istediğini söylediği zaman biz de onlar için gerekli araştırmayı yapıp onlar için bir hazırlık yapıyoruz. Ön hazırlığımız oluyor. E, ayrıyeten tabii yurt içi yurt dışı kongrelere katılıyoruz. Yenilikleri görüyoruz. Onların tabii yüz şekli, saç yapısı uygun olduğu zaman işte onlarla o an buluşturuyoruz. Yani bu da bir süreç.
Evet. Peki gelinler bir model, bir fotoğrafı gösterip benim gelin saçım böyle olsun mu diyorlar? Yoksa siz mi belirliyorsunuz?
Yani e, bizim belirlediğimiz de oluyor ama onların da fikirlerine saygı duyuyoruz. Onlar da çünkü o özel anında e, öyle görünmek istiyorlar. E, ortaklaşa diyebiliriz. Hem gelin hanımın bizden istediği ve bizim de gerekli tecrübelerimizle ortaya e, iyi bir şeyler çıkartıyoruz.
Bir de bize çok sorulan sorulardan biri var. Ee, gelinlikçiler ve kuaförler arasında bir ikilem oluşuyor. Bu duvak seçimi konusunda gelinler ilk önce kuaföre mi gelmeli yoksa gelinlikçiye mi gitmeli?
Bence ilk önce kuaföre gelmeli. Tabii ki gelinlikçinin söylemleri de çok önemli ama e, saç modeli özellikle duvak için çok önemli. Duvaklar uç kısımlarında bir takım işlemeler, danteller, taşlar olduğu zaman çok fazla ağır hale geliyor. Bu da bizim yaptığımız saçta bir takım deformasyonlar oluşturuyor. Mesela saçı açık istiyor. Duvağı da takıyoruz. Duvağın o ağırlığı alttaki saçı eziyor. O da saçın çok daha çabuk bozulmasına neden oluyor. Bence gelinler yavaş yavaş duvaktan vazgeçmeli. Onları da anlıyorum. Evden çıkarken ve düğün salonuna girerken duvaklı olmak istiyorlar. Onlar için böyle çok şık küçük aparatlar var, duvaklar var. Evden çıkarken de düğün salonuna girdiğinde onu hemen oradan alıp Daha iyi bir görüntü olur. Bir de üç dört saat o ağır duvağı taşımamış olur. Daha iyi vakit geçirir, daha eğlenceli vakit geçirir. Bir de şunu çok fazla yaşıyor gelinler. Mesela uzun bir duvak oluyor. Arkadan basıyorlar duvağı veya çekiyorlar veya sarılmak istiyorlar. Bir takım ezilmeler oluyor. O yüzden bence gelinler artık yavaş yavaş duvaktan vazgeçmeli.
Evet. Peki ortalama kaç gelin saçı yapıyorsunuz bir sezonda?
Bir sezonda iki yüz iki yüz elli tane gelin yapıyoruz.
Evet. Peki bu planlamayı nasıl yapıyorsunuz? Yoğun bir süreç.
Bu tabii çok, bunu uzun bir program, randevu programımız var. Orada çok güzel bunları bir dizayn ediyoruz. Biz çok fazla gelinle çalışma taraftarı değiliz. Çünkü geline o özelliği, özel olduğunu hissettirmeye çalışıyoruz. Ona özel bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. Yani çok fazla gelin olduğu zaman bir kargaşa oluşuyor. Gelin kendini e, özel olduğunu hissetmiyor. Bizim o, o konuda çok hassasiyet gösteriyoruz. Yani çok fazla aynı anda çok fazla geline hizmet vermemeye çalışıyoruz. O yüzden de bir randevu programı oluşturuyoruz. O saatlerimiz doluysa maalesef başka bir gelin alamıyoruz.
E, tabii bir de e, yaşanan sorunlar oluyor. Gelin hanımlar e, istediğiniz saatte gelmeyebiliyorlar. E, bu hem sizi yoruyor hem kendilerini strese sokuyor. Bu böyle, bunun için de bir mesaj alabiliriz sizden.
Tabii yani şöyle olmalı, en az bize üç saat vakit ayırmaları gerekiyor gelinlerin. üç saat vakit içerisinde biz hazırlanı, hazırlayabiliyoruz gelini. Ee, randevu programı çok önemli. Çünkü program hazırladıktan sonra aksi bir durumla karşılaştığımız zaman diğer gelinlere de yansıyor, diğer randevulara da yansıyor. O yüzden hani bu randevulara çok sadık kalmak gerekiyor. Bazen kınalarda falan gelinler çok fazla eğleniyor. Düğün sabahı biraz geç kalkıyorlar. İşte bu konuda biraz onlara dikkat etsinler lütfen.
Evet, bir de sizin salonunuzda giyinme yeri, e, makyaj yeri hep ayrı.
Tabii.
Bu konuda da farklı bir hizmet verebiliyorsunuz.
Bizde çok farklı hizmetlerimiz var. Mesela bizde türban bölümümüz var. Gelinlerimize, türbanlı gelinlerimiz için özel bir alanımız var. Onların hazırlanabileceği. Hazırlanış şekli şu şekilde: gelin hanım gelinini alıp geliyor salonumuza. Aldıktan sonra makyajını yapıyoruz. Makyajını yaptıktan sonra tabii porselen makyajını yapıyoruz. Manikürünü, pedikürünü yapıyoruz. Ondan sonra gelin hanım gelinliğini giyiyor. En son saçına başlıyoruz. Yani en az bir üç saatlik bir serüven bu. Çok çabuk hazırlanamıyor çünkü. Böyle bir program şeklinde gittiğimiz zaman bir sorunla karşılaşmıyoruz.
Evet, peki farklı bir soru. E, eldeki müşteriyi tutmak mı daha zor yoksa yeni müşteriyi kazanmak mı?
İkisi de zor. İkisi de zor. Çünkü eldeki müşteriye verdiğiniz hizmet ve kalitesinin devamlılığı olması lazım onu tutabilmeniz için. Yeni gelen müşterimizi de e, aynı hassasiyeti göstermeniz gerekiyor. O yüzden ikisi de zor. Ben her zaman e, kendi ekip arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Gelen müşteriye öyle bir hizmet sunmalıyız ki başka gittiği yerde onu bulamamalı. Ve böylelikle devamlılığı oluşuyor müşterimiz.
Devam ediyorum. Ee, peki siz motivasyonunuzu nasıl ayarlıyorsunuz? Çok yoğun bir sezon oluyor. Biz de kuaförleri takip ediyoruz. Geceleri gündüzleri birbirine karıştığı anlar oluyor. Personel de tabii yoruluyor. Siz onları ayakta tutmak, e, motivasyonunu yükseltmek için planlar yapıyor musunuz?
Tabii, e, ekibimize özel yemekler düzenliyoruz. Onları bir takım yemeklere götürüyoruz motivasyonları artsın diye. Onları tatillere gönderiyoruz. Oraya gittikleri zaman hem kafalarını boşaltıyorlar, hem psikolojikman rahatlıyorlar, hem performansları ve verimlilikleri artıyor. O yüzden buna çok dikkat ediyoruz.
Evet, şimdi bir patronsunuz. Personel muhtemelen, e, sizin iyi yanlarınızı, kötü yanlarınızı artık, e, bir aile gibi biliyor.
Ha.
Siz personel sizce sizin hakkınızda ne düşünüyordur?
İyi şeyler düşünüyordur. <laughs> Bence iyi şeyler düşünüyorlardır. Yani iyi bir patronum çünkü.
Evet. E, peki bu moda seçiminde, e, moda trendlerini yakalamada Eskişehir Düğün nokta com'un istediği olay, e, takip eden değil, takip edilen olmak. Bunun için bir çalışmamız var. Biz de artık Avrupa'yı veya İstanbul'u takip etmek yerine takip edilmek istiyoruz. Siz de bu konu hakkında planladığınız, hayal kurduğunuz bir vizyon, bir hedef var mı?
Tabii ki. Ya onu biz de çok istiyoruz. Yani böyle bir platformun da olması çok önemli bu konuda. Açıkçası biz bunu yavaş yavaş da görmeye başladık da diyebilirim. Yani e, eskiden insanlar bir gelinlik almaya farklı bir şehre gidebiliyordu. Veya bir makyözü veya bir kuaförü farklı şehirlerden getirtebiliyordu. Ama o dönem bitti artık. Şimdi tamamıyla tercih edilen olduk. Yani çünkü aldığımız bir takım eğitimler bize inanın onlardan hiçbir eksik yanımız yok. Burada bence satış pazarlama daha ön plana çıkıyor. Sizin gittiğiniz o hizmet aldığınız, o insanlar kendisini çok iyi pazarladığı için onlar tercih ediyor insanlar. Yoksa sanat konusunda Eskişehir'in hiç geri kalır yanı yok.
Evet, peki siz sektörde diğer kuaför arkadaşlarınız, çalışanlar bir görüşme ortamı oluyor mu? Sezon içinde, sezon sonunda vakit ayırabiliyor musunuz birbirinize?
Tabii vakit ayırabiliyoruz, görüşmelerimiz oluyor ama tabii ki Eskişehir'de çok fazla bir gelin kuaför salonu var. Hepsiyle görüşemesek bile kendi içimizde tanıştığımız, her gün konuştuğumuz bir beş altı tane arkadaşımız var. Onlarla oturup sohbet etmek, yemek yemek hoşumuza gidiyor. Çünkü birbirimizin dilinden çok iyi anlıyoruz. Tabii devamlı irtibat halindeyiz onlarla da.
Ayrıca bir de sosyal etkinlik projeleri oluyor. Yardım kampanyaları vesaire. Ederiz.
Bir yardım kampanyası vardı. Kendi içimizde düzenlediğimiz. İlk defa böyle bir kampanya yaptık açıkçası ve çok güzel sonuçlar aldık. Çok güzel tepkiler aldık. Hiç beklemediğimiz kadar tepkiler aldık. Bu da bizim için hoşumuza gitti. Bundan sonra çok daha fazla böyle sosyal sorumluluklarda bulunacağız. Yani elimizden geldiği kadar ihtiyaç sahiplerine destek olmaya çalışacağız.
Evet, bir de unutamadığınız anlar bölümü var.
Aha.
Ee, herkesin yaşadığı, unutamadığı komik, trajikomik, ee, Dramatik, romantik böyle bir ortamlar olmuştur.
Ba- Tabii benim o hiç unutamadığım romantik bir anım vardı. Şu şekilde gelişti. Ee, çok uzun zamandır tanıdığım bir müşterim vardı. Bir gün onun gelin saçını taradık. Ee, tabii çok iyi hazırlanmıştık. Çok iyi organize olmuştuk. Güzel bir makyaj, güzel bir gelinlik ve güzel bir e, gelin saçıyla hazırladık. Bizler de böyle bazen gelin damat buluşması ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Böyle, böyle bir ortam yarattık. Ee, kapı açıldı. Damat tam içeriye girdi. Gelini gördüğü zaman böyle bir kaldı. Uzun zamandır tanıdığım bir insan o an fark etti ki ağlamaya başladı. Gözleri e, yaşarmıştı. O anı hiç unutamıyorum. Yani herkes dona kaldı öyle bir ortamda. Onu hiç unutamıyorum. Böyle bir anımız vardı yani.
Evet, Eskişehir Düğün nokta com platformu siz de çözüm ortağısınız. Böyle platform hakkında biz kurduk. Ee, sizler sayesinde büyütmeye çalışıyoruz. Bu konu hakkında da bilgilerinizi alalım.
Ee, böyle bir eksiklik vardı. Böyle bir platforma ihtiyacımız vardı. Hem bizim bizi gelin ve damatla buluşturdunuz, hem onlar bize bizimle buluştular. Ee, yani çok başarılı bir platform. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ederiz. Yani bu platformun sayesinde insanlar oturdukları yerde hem biraz vakit geçirip hem de istediği yere ulaşabilecek. Bu, bu dönem gelin ve damatların bence çok işine yarayacak, çok güzel, çok iyi düşünülmüş bir platform.
Evet, son iyi dilek ve temennilerinizi gelin hanımlara varsa bir mesajınız onları alabiliriz.
Tabii ki. Ee, anın tadını çıkarsınlar. Evet, yani hayatlarında e, bir defa yaşayabilecekleri o önemli an ve o önemli saatler, düğünler, işte gelin damatlar falan. Onlara tavsiyem anın tadını çıkarsınlar. Hiçbir şeyin e, stresine girmesinler, heyecanına kapılmasınlar. Keyifli bir şekilde o anı, o saatleri, o süreci geçirsinler. E, ve mutlu olsunlar. Mutluluklar diliyorum herkese. Bir hayat boyu bir ömür.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Kamerayı sağlayabilir misiniz?